Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle başlıkta da gördüğünüz gibi oturduğunuz yerden nasıl para kazanırsınız onu anlatacağım. Evet, uygulamamızın adı Stormgain. Yani Stormgain diye okunuyor. Arkadaşlar, bu uygulamada kripto madencilik yapacağız. Öncelikle benim verdiğim linklerden aşağıdan girip kaydolabilirsiniz ve uygulamasını indirebilirsiniz aşağıdaki bıraktığım linklerden. Öncelikle şurada başla diye bir şey var ve ücretsiz demo dene. Bunu ücretsiz demo deneyi birazdan anlatacağım arkadaşlar kaydolduktan sonra. Şimdi başlaya basarak arkadaşlar sizi böyle bir sekmeye atacak. Buradan gerçek bir e-posta adresi ve gerçek bir telefon numarasıyla kaydolabilirsiniz arkadaşlar. Neden gerçek bir e-posta adresi ve gerçek bir telefon numarası istiyor? Çünkü doğrulama kodu yolluyor arkadaşlar. Doğrulama koduyla giriyorsunuz. Sitenizin güvenliği amacıyla. Buraya bir e-postanızı ve telefon numaranızı, şifrenizi ve promosyon kodu ise arkadaşlar, promosyon kodu benim zaten bıraktığım linklerden girdiğinizde benim promosyon kodumu girmiş olacaksınız zaten arkadaşlar. Promosyon kodunu girerek madenciliğe başladığınızda size 3 dolar arkadaşlar önceden başlıyorsunuz ve 1 dolar da kaydolduğunuz için geliyor arkadaşlar. 4 dolarla başlıyorsunuz. Maksimum çekim zaten 10 dolar arkadaşlar. Arkadaşlar minimum çekim, pardon, minimum çekim 10 dolar zaten. Burada kayıt işlemini yaptıktan sonra giriş yapıyorsunuz. Şimdi ben, evet arkadaşlar, girişimi yaptım arkadaşlar, ben direkt girdim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi SMS onayı istiyor. Ben şeyin güvenliği için arkadaşlar SMS onayını açtım. Şimdi hemen giriş yapıyorum arkadaşlar. Telefonuma SMS geldi. Evet arkadaşlar, giriş yaptıktan sonra bizi siteye hemen aktarıyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle bir sekme karşımıza çıktı. Burada gördüğünüz gibi benim 10 dolarım var. Madencilikten kazandığım. Şimdi madencilik kısmına nasıl ulaşırız onu göstereceğim. Burada daha fazla var arkadaşlar. Daha fazla basarak burada miner'a basıyoruz arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi hemen şey çıkıyor. Etkinleştirme butonu çıkıyor. Bitcoin Cooler. Yani Bitcoin kasma yeri arkadaşlar. Burada etkinleştirmeye basarak arkadaşlar 4 saat içerisinde full 4 saat içerisinde arkadaşlar Bitcoin kasmaya başlıyor. 4 saat bittikten sonra bir daha etkinleştirmeniz lazım arkadaşlar. Çünkü 4 saatte bir etkinleştirdiğinizde daha çok verimli çalıştığı için daha çok kazanç elde ediyorsunuz. Burada para çekme yerine en az 10 dolar demiş arkadaşlar. Ben de dediğim gibi zaten 10 dolardan aşağı çekemiyorsunuz. Burada da arkadaşlar size dediğim gibi arkadaşlar önerim ve 3 dolarla kazanmaya başlasınlar diye arkadaşlar. Burada da hızını arttırma var arkadaşlar. Burada da Madenciliğin hızını artırıyorsunuz ama bir ücret ödeyerek. Ben bunu tavsiye etmem çünkü bizim amacımız bir şeyler yatırmadan oturduğumuz yerden para kazanmak arkadaşlar. Burada da çok sorulan sorular var. Burada da bakmak isterseniz bakabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bunu 10 dolar doldu. Nasıl çekeceksiniz? Burada 10 doları doldurdunuz arkadaşlar. 10 madencilik yapa yapa, madencilik yapa yapa burada 10 dolar doldurdunuz. Burada para çek butonu çıkıyor arkadaşlar. Para çek butonuna basarak paranızı çekebilirsiniz. Ama arkadaşlar burada eğer madencilik yaptığınız sırada 10 dolar dolarsa o şekilde çekemiyorsunuz. İlk önce madencilik o 4 saat bitmesi lazım. Sonra çekebiliyorsunuz arkadaşlar paranızı. Paranızı çektikten sonra cüzdanınızda arkadaşlar burada Tether olarak geliyor arkadaşlar paranız 10 dolar Tether olarak geliyor. Siz bu parayı nasıl değerlendireceksiniz, nasıl çekeceksiniz? Bu 10 TL'yi çekemiyorsunuz arkadaşlar. Bu 10 TL bonus. Burada vadeli işlemler var. Vadeli işlemleri tıklayarak arkadaşlar buradaki borsa düzeninde oyun oynuyorsunuz arkadaşlar. Şimdi mesela buradan arkadaşlar size hem de en başta gösterdiğim yerde demo hesap vardı arkadaşlar. Buradan basarak demo hesaba geçebilirsiniz. Evet, demo hesaba geçmek istiyorum. Arkadaşlar demo hesaptan para yatırmadan ya da para vermeden borsayı deneyip öğrenebiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi buradan para vermeden demo hesaba bakalım geçmiş mi? Geçememişiz. Evet. Hayır'a tıklamışım az önce. Şimdi arkadaşlar demo hesaba geçtik. Demo hesapta sana bu kadar para vermişler arkadaşlar. Şimdi bunu nasıl oynayacağız? Buradan mesela Bitcoin ve Tether üzerinden oynayacağız arkadaşlar. Mesela burada bu çizgi arkadaşlar, bu çizgi aşağıya yukarı gidiyor arkadaşlar. Düşüyor ve artıyor. Mesela burada sat ve al var arkadaşlar. Al dediğinizde arkadaşlar mesela al diyelim. Buradan işlem hemen onaylandı. Buradaki yaptığınız işlemi arkadaşlar burada raporlar kısmı var. Raporlar kısmına tıklayarak burada aldığınız kısmı gösteriyor arkadaşlar. Buna tıklayarak buradan yaptığınız işlemi görebiliyorsunuz. Mesela arkadaşlar ben ne kadar oynadım ona bakmadım ama şimdi burada aldığımız şey arkadaşlar çizginin altında gördüğünüz gibi yaklaştırayım şöyle. Bak arkadaşlar bizim aldığımız çizgi tam bu kısmında almıştık. Ama bizimki o dediğim artıp düşen dediğim çizgi bizim çizdiğimiz çizginin altına düştüğünden dolayı biz şu anda kaybediyoruz arkadaşlar. Eğer bu çizgi bizim aldığımızın üstüne çıksaydı arkadaşlar biz kazanacaktık. Buradan mesela diyelim arttı ve biz kazancımızı hemen çekmek istiyoruz. Buradan pozisyonu kapatıp Kapatıp paramızı geri çekebiliyoruz arkadaşlar. Mesela bir daha gidelim arkadaşlar. Biz az önce al demiştik. Bu sefer sat diyelim arkadaşlar. Satı tıkladığınızda işlem yine onaylandı. Hemen raporlar kısmına gelip buradan bakabiliriz arkadaşlar. Mesela arkadaşlar bizim aldığımız çizgi buradan. Yani şunu şuradan almıştık arkadaşlar. Bizim ama şey ettiğimiz çizgi bunun üstüne çıkmış. Eğer bunun altına inerse, inecek sanırım. Altına inerse kar yapacağız arkadaşlar. Kazanç elde edeceğiz. Ama şu anda zarardayız. Niye? Çünkü bizim çizdiğimiz çizginin üstünde. Eğer altına düşerse bu nokta, şuradaki gördüğünüz oynayan şeyin altına düşerse biz kazanç elde edeceğiz. Evet arkadaşlar. Arttırabilirsiniz. Çekme kısmına gelirsek arkadaşlar, cüzdana basacaksınız. Buradan zaten Tether'da bir paramız var. Tether'daki parayı çekeceksiniz. Burada para yatır, dönüştür, çek var. Para çek. Dönüştür ise arkadaşlar buradaki kendinizin yatırdığınız parayı buradaki diğer Bitcoin, diğer şeylere, coinlere çevirebiliyorsunuz. Buradan para çeke tıklayarak arkadaşlar buradan tutarı yazarsınız arkadaşlar. Ben 55 lira. Tabi bende olmadığı için hata verdi. Ama arkadaşlar bu çekerken 20 dolar sizden kesinti yapıyor. 20 dolar biliyorum büyük bir kesinti ama bak şu türlü çekemiyorsunuz parayı. Ha bir de bu parayı nasıl çekiyorsunuz arkadaşlar? Paribu diye bir uygulama var arkadaşlar. Bu Paribu uygulamasına kaydoluyorsunuz. Kaydolduktan sonra Tether'in IBAN'ını kopyalayıp arkadaşlar buraya yazıyorsunuz ve buraya para çek dediğinizde paranız buraya geliyor. Burada ise arkadaşlar paranızı kolaylıkla çekebiliyorsunuz. Kolaylıkla alsat mesela Tether arkadaşlar. Tether'ın bir tanesi ne kadarmış? 8,28 288 liraymış arkadaşlar. Mesela diyelim ki siz kaç tane Tether aldınız oradan kazandığınız parayla? 5 tane aldınız. Bir dakika buradan Tether satacağız arkadaşlar. 5 tane aldınız. 5 tanesini satacaksınız. 41 TL virgül 43 kuruş yapıyor arkadaşlar. Bence büyük para. Biraz çabalarsanız, sabrederseniz çok büyük paralar kazanabilirsiniz bence. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Bir şey bilmediğiniz ya da yapamadığınız yerler olursa yorumlara yazarsınız. Ben size yardımcı olmaya çalışırım. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.